Masal gibi görüntüler ve tutku dolu hikayesiyle macerasına devam eden Aşk ve Mavi'nin setinde yapımın görsel tarafını gözler önüne seren bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Eğer cevabınız evetse başlıyoruz.
Just close your eyes and hold your breath because it feels right. We'll keep it moving till we make it to the other side. And let's enjoy the ride.
Türkiye'nin en özel coğrafyalarından biri olan Ürgüp'teyiz. Burasının aşk ve maviye mekan olarak seçilmesi kesinlikle bir tesadüf değil.
Bu dizinin de Kapodokya için çok etkili olacağını düşünüyorum. İşte gördüğünüz gibi vadi başlı başına bir resim. Biz buraları keşfederken tabii biz ilk defa keşfetmiyoruz ama bize uygun sahneleri olduğu yerlere bulabilmek için epeyce bir çalışıyoruz. Ön hazırlığımız zaten 2 ay gibi bir uzun süre aldı. Yaklaşık 2 aydır da burada çekimlere devam ediyoruz.
Oyuncular açısından da Ürgüp'te ve bu masalsı ortamda çalışmak çok özel bir deneyim.
Bu atmosfer çok etkileyici. Bu atmosferde bir dizi yapmak da çok etkileyici. Çok bambaşka bir havası var. Hani nereye dönseniz fotoğraf var. Bu da etkileyici bir şey. Yani bizim projemizin böyle bir atmosfer içinde olması, bu bölgede olması etkileyici, bize de heyecan veriyor.
Tabii çok büyüleyici. Yani içine girip baktığın zaman, ilk girdiğin zaman bir enerjisi var ve hani gerçekten insanın içine alıyor.
Ürgüp'ü ayrıntılı keşfetme şansı bulan oyuncular buranın doğal güzelliklerinden hayranlıkla bahsediyorlar.
Ben her baktığımda her köşesinde çok etkileniyorum. Yani bu coğrafya gerçekten masal şehri gibi.
İlk defa geliyorum ben. Çok beğendim, aşık oldum. Mutluyum burada olduğum için. Doğası harika. Tabii biraz soğuk. <laughs>
Bence harika bir yer burası yani. Büyülü bir yer tek kelimeyle. Yani bir sahneyi oynarken arkanızda o manzaranın olması hissiyatı çok ciddi anlamda değiştiriyor.
Çok güzel bir doğadayız, çok güzel bir coğrafyadayız ve işin dokusuyla, senaryosuyla bu coğrafya o kadar uydu ki zaten bu coğrafyanın içinde ister istemez oynamaya başlıyorsunuz. Çok mutluyum burada olduğum için.
Daha önce pek çok kez Kapadokya'da çalışmış yapımın iki deneyimli oyuncusu için burada olmak eve geri dönmek gibi.
Neredeyse 5. Üçüncü dizim ve 5. işim. Çok bildik bir coğrafya. Halkını çok iyi tanıyorum, çevreyi çok iyi tanıyorum. Çok keyif alıyorum yani ben yabancı bir yer değil burası, evim gibi.
Tabii ben bundan evvelki dizimi de burada 3 sene yaptığım için bir nevi Ürgüplü sayılırım ve <laughs> hatta nüfus kağıdım bile kayboldu, buradan çıktı.
Buyurun, üstüne fazla gitme Refika diyordun. Ne oldu?
Delirtme beni Refika, haksız mıyım? Ana yok, baba yok, akraba yok. Bu nasıl iş böyle?
Olmuşla ölmüşe çare yok diyordum bey. Ne oldu?
Ürgüp'te çalışıyor olmanın zorlu tarafları da yok değil.
Sadece çok üşüyoruz. Dün evvela akşam ne günü, bugün neydi? Pazartesi. Pazartesi akşamı işte sabah 7'de bitti. Ha, sabah 7'de çok üşüdük.
Burası çok soğuk. Tam İç Anadolu'nun göbeğindeyiz. Çok da kurak bir iklimi var.
Yavaş yavaş böyle bıçak gibi kesmeye başladı. Daha bunun ocağı var, Şubat'ı var, <laughs> Mart'ı var.
Bunlar az, az bunlar, bir şey değil. Ben burada -12'yi gördüm. Kenan Bal -24'ü görmüş.
Çok enteresan, dengesiz bir hava olduğu için hani içlikler, ısıtıcılar, hani bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz yani.
Gelelim yapımda ana mekan olarak kullanılan konakla ilgili çok özel ayrıntılara.
Konağımız Mustafa Paşa'da 19 odalı bir konak. Aslında otel olarak da kullanılıyordu. Ama biz konağın 19 odasının yaklaşık 15 odasını dekor olarak kendimiz kullanıyoruz. Kaya mağara bir otel. Odalar yani gündüzleri serin oluyor, yazın geceleri çok sıcak oluyor. Ama istediğiniz her şeyi, her resmi alabiliyorsunuz.
Yani şu an çekim yaptığımız mekandaki merdivenler, avluların bolluğu, katmanlı yapısı tam böyle tabii ararken uzun 9-10 tane konağa baktık ama ilk baktığımız konaktı ve 9-10 konağa baktıktan sonra tekrar oraya dönmemizi sağladı.
Konağın içinin karakterlerinin özelliklerine göre oda oda dekore edilmesi bile ekibin tam bir ayını almış. Bu gerçekten titizlik gerektiren bir çalışma.
Orası normalde bir konak değil, bir otel. Oteli yaşam alanına dönüştürmek için öncelikle oraya bir salon, yemek odası ve mutfak yapmamız gerekti. Daha sonrasında şansımıza bol odalı bir otel, 18 tane odası var. Bunları karakterlere göre, her karakterin tabii ki bir kişilik özelliği, bir renk skalası var. Onlara göre dekore ettik.
Can I be loved? Love, could I ever really be loved? Love, if you ever find me, I wonder, will you try me? I'm so different than before. Love,
Ali ile Mavi'nin odasını biraz, yani buranın mimarisinin bize kazandırdığı bir şey var, artı var. Odaları genişletebiliyorsunuz. Yani çünkü oyulabiliyor kaya evler oldukları için. Ali ve Mavi'nin odasını iki odayı arasındaki duvarı yıkarak ve geriye doğru oyarak birleştirdik.
Si le vent pousse les nuages, on apercevra le soleil et l'on pourra tourner la page de ces matins pauvres réveils, ces matins qui gardent en otage nos envies au fond d'un sommeil, sortir la tête de ce potage, crier les rêves que l'on bégaye.
Hikayenin bir başka mekanı ise Mavi'nin fakir ailesinin evi. Burası içinde yaşayanların ruh hallerine ve ekonomik durumlarına göre şekillendirilmiş.
Bu gecekondunun acılı bir hikayesi var. Normalde kirada oturdukları bu evi oğulları öldürüldükten sonra aldıkları kan parasıyla satın alıyorlar. Her şeyin koptuğu nokta zaten bu ev. Yani bu evin o bütün hikayeyi başlatan düşmanlıkları, yani Mavi'nin ailesine karşı düşmanlığını başlatan hikayesi sarı renk. Çünkü sarı hastalıklı bir renktir.
Si tu me suis, si tu me crois aussi, si tu me suis, si seulement et seulement, si tu me suis, si tu me crois aussi, si tu...
Mekanlardaki yöresel ayrıntıların tatbiki içinse çevrede ayrıntılı bir gözlem yapılmış.
İşte buradaki bütün evleri gezip yöresel olarak ne var ne yok, kapı renkleri nedir, pencere renkleri nedir, burada ne kurutulur, onlar. Reke dediğimiz bu ilk hazırlık aşamasında geziler yaparız biz. Yönetmenimiz de, görüntü yönetmenimiz de, ben, yapım grubu. Bu rekelerin bize kazandırdığı şey gerçek olanları almak. Yani işte Hakan Bey bana der ki bak bu evde şöyle bir şey var, bunu kullanalım. Bu işte odada şöyle bir şey var, bunu kesinlikle görelim.
Bu renkler var, bu renkleri kullanalım. Bu bize daha gerçekçi mekanlar yaratmamızı sağlayan belki de tek şey hatta.